Yok yere gittin canımın içiydin sevdam.
Sevdam göz bebeğim. Hasan'a uydun.
Hasan kim amına koyayım ya?
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Göz bebeğim.
Ana uydun beni niye vurdun? Aşkım.
Göz bebeğim.
Ana uydun beni niye vurdun? Aşkım.
Sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun?
Sevdam, aşk çiçeğim.
Hazana vurdun.
Gelsin.
Göz bebeğim.
Hazan uydun beni niye vurdun aşkım?
Ana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam.
Aşk çiçeğim.
Ana uydun beni niye vurdun? Aşk.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam.
Hasan.
İçiydin sevdam göz bebeğim.
Hasan'a uydun.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Aşk çiçeğim.
Canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk çiçeğim.
Sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun niye beni?
Sevdam aşk çiçeğim.
Zamana uydun beni niye vurdun?
Canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Adana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun?